Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün on dört Temmuz Salı, e, Birleşik Krallık'ta A R Hipodromu ile ilgili altılı ganyan yorumlarımla karşınızdayım. E, altılı ganyanın ilk ayağı e, on dokuz ellide başlıyor. dört ve yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz elli metre çim pistte bir koşu, handikap koşu. E, burada arkadaşlar üç tane isim vereceğim. Birincisi dört numaralı Prompting, bir numaralı Right Action ve dokuz numaralı Eric Lodge. Koşu performanslarına bakacak olduğumuzda dört numaralı Prompting e, bu seneki ilk startında sekiz Şubat'ta e, pardon on dokuz Ocak'ta Wolverhampton Hipodromu'nda bin dört yüz kırk metre tapeta pistteki koşuyu e, dört boy farkla kazanan bir isim. O performansına bakalım. Prompting e, burada gördüğünüz gibi e, on dokuz Ocak'taki bin dört yüz kırk metre tapeta pistteki koşusunu normal zeminde e, bir yirmi dokuz on yedi derecesiyle dört boy farkla kazanıyor Megan Sparkle'ın önünde dört numaralı Prompting. Daha sonra on yedi Şubat'taki e, son startında da Kempton Park'ta bin altı yüz metre e, sentetik pistteki son startında da boyun farkıyla ikinci oluyor. E, koşuyu kazanan safkanın derecesi bir kırk sıfır üç normal zeminde bin altı yüz metre sentetik pistte bu koşuda. E, geldik ikinci önereceğim isim Right Action. Right Action bir numaralı Right Action. Onun koşu performansına baktığımızda e, yirmi iki Haziran'da e, Thirsk Hipodromu'nda bin dört yüz metre çim pistteki son startını kazanan bir isim. Bakalım. Evet, Right Action yirmi iki Haziran'da Thirsk Hipodromu'nda bin dört yüz metre e, çim pistte e, notlarıma bakayım. Yumuşak zeminde bir boydan biraz fazla bir farkla bu koşuyu kazanıyor. E, bir yirmi beş yetmiş derecesiyle.
Bu koşuda son yer vermek istediğim isim dokuz numaralı Eric Block. O da arkadaşlar koşu performansına bakacak olduğumuzda dokuz numaralı Eric Block on bir Haziran'da Beverly Hipodromu'nda on iki atın katıldığı Klas beş bir yarışta bin beş yüz metre çim pistteki son startında bir boydan biraz fazla bir farkla üçüncü olan bir isim. Altılı Ganyan'ın birinci ayağında yer vermenizi önereceğim son safkan. İkinci ayağa geçmeden önce e, Altılı Ganyan'ın birinci ayağının yurt dışı bahis oranlarıyla ilgili e, web sitesini göstereyim. Prompting ve Right Action, dört numaralı Prompting ve Right Action dört otuz üç ganyanla ilk ikinci sırayı paylaşıyorlar. Eric Block da hemen onların arkasından dört buçuk lira ganyanla geliyor. Daha sonra e, Jack Hammer sekiz buçuk liralık ganyanla geliyor. İkinci altılı ganyana gelmeden önce şunu hazır edelim. İkinci koşu arkadaşlar beş isim yer alıyor. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin metre pistte bir sprint koşu, şartlı koşu. Burada öne çıkan iki tane isim var. Ee, şu, şunu kapatalım. Şuradan devam edelim. Birincisi, ikinci ayakta önereceğim ilk isim e, Cuban Affair. Zaten e, yüzde kırk dört an itibariyle yüzde kırk dört A G F oranına ulaşmış bir isim Cuban Affair. Koşu performansına baktığımızda e, Cuban Affair kariyerinde iki kez start almış arkadaşlar. Bir geçen sene start almış, bir de bu sene yirmi yedi Haziran'da e, Redcar Hipodromu'nda bin iki yüz metre çim pistte e, bir boydan az bir farkla ikinci olan bir isim e, Cuban Affair. Bu koşuyu kazanan safkanın derecesi bin iki yüz metre çim pistte bir on seksen iki az yumuşak zeminde. E, Cuban Affair bu koşuda ikinci oluyor bir boydan az bir farkla. E, buna rakip olarak önereceğim isim de arkadaşlar e, beş numaralı Stars in the Night. E, Cuban Affair'in rakibi olabileceğini düşündüğüm isim de on yedi Haziran'da Beverly Hipodromu'nda e, toplam on üç ismin start aldığı koşuda e, ikinci olan bir isim, bir boydan biraz fazla bir farkla koşuyu kazanan safkanın derecesi e, bir iki on iki e, yumuşak zeminde.
E, üçüncü ayağa geçmeden ikinci ayağın yurt dışı bahis oranlarına bakalım. E, gördüğünüz gibi Stars beş numaralı Stars in the Night e, iki yetmiş beşte ön sırada, Cuban Affair'de üç lira ganyanla ikinci sırada. Daha sonra e, Sound of Iona, Rockingham Jill ve Autumn Colors geliyor diğer yüksek ganyan oranlarıyla. Bu üçüncü ayağı hazırlığı dursun. Geldik üçüncü ayağa arkadaşlar. Üçüncü ayakta e, üç, yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre çim pistte bir handikap koşu, on üç isim yer alıyor. İlk önereceğim isim e, altı numaralı Be Proud. Be Proud'un e, koşu performansına baktığımızda Be Proud <clears throat> yirmi iki Haziran'da bu hipodromda e, bin iki yüz metre çim pistteki son startında e, dokuz safkanın katıldığı koşuda e, boyun farkıyla ikinci olan bir isim. E, az yumuşak zeminde koşuyu kazanan safkanın derecesi bin iki yüz metre çim pistte az yumuşak zeminde bir on bir sıfır beş derecesiyle kazanmış koşuyu kazanan safkan mister Wagyu'nun kazandığı koşuda Be Proud boyun farkıyla ikinci oluyor. Daha sonra arkadaşlar bunu kapatalım. Buradaki ikinci önereceğim isim dokuz numaralı Spring Bloom. Ee, dokuz numaralı Spring Bloom. Onun koşu performansına baktığımızda kariyerinde beş kez start almış. Tamamı çim pistte bu startlarının. Ee, yine tamamında da ilk üçte yer bulmuş olan bir isim. üç tane ikinciliği, iki tane de üçüncülüğü var. Ee, bin met-, ilk iki koşusu bin metre çim pistte, son üç koşusu da bin iki yüz metre çim pistte. Bütün koşularında ilk üçte yer bulmuş olan bir isim ve yirmi dokuz Haziran'da Trisk Hipodromu'nda bin iki yüz metre çim pistteki son startında da ikinci olan bir isim. Sizlere üçüncü ayakta önereceğim ikinci isim. Ee, son olarak da üçüncü ayakta size önereceğim Abate var. Şunu kapatayım. Abate'de iki numaralı isim, üç numaralı isim düzeltiyorum. Abate. Koşunun sonunda şablon vereceğim arkadaşlar. Abate'de arkadaşlar kariyerindeki ilk startı sentetik pistte, diğer tüm startı yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, on, on bir startı da e, çim pistte tamamı. E, son startında da yirmi sekiz Haziran'da Hamilton Hipodromu'nda bin metre çim pistteki son startında beş atın start aldığı son startında e, Abate gördüğünüz gibi e, baş farkıyla ikinci oluyor. E, on altı Haziran'daki bu bin metre çim pistteki koşuyu kazanan safkanın derecesi elli dokuz altmış yedi, çok yumuşak zeminde. Bu koşunun üçüncü ayağının yurt dışı bahis oranlarına bakalım. E, Be Proud beş lira, Spring Bloom altı buçuk lira ve Abate altı buçuk. Belki çok at yazmak isteyen arkadaşlar olur diye diğer isimleri de göstermekte fayda var diye düşünüyorum. Aşağıya doğru böyle gidiyor. Bu dördüncü koşuyu hazırlaya dursun. Şunları kapatalım. Dördüncü koşuda arkadaşlar e, altılı ganyanın dördüncü ayağı e, maiden bir koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz elli metre çim pistte. E, burada arkadaşlar ilk öne çıkan isim, e, daha doğrusu favori olan isim Glen Force. E, Sir Mark Prescott antrenöründeki bir isim. Ünlü antrenörlerden bir tanesi. Zaten A G F oranında da görüyorsunuz. yüzde yetmiş üçe ulaşmış an itibariyle. E, Luke Morris ile start alacak. E, koşu performansına baktığımızda kariyerinde dört kez start almış. E, ilk ikisi iki bin on dokuz yılında sentetik pistte, son ikisi de bu sene e, çim pistte. Her dört koşusunda da ikincilikleri ve üçüncülükleri olan bir isim. E, bu koşuya biraz ağır kaçan, e, favori anlamında ağır kaçan bir safkan olduğunu düşünüyorum. E, yirmi altı Haziran'daki Lingfield Park Hipodromu'ndaki e, bin dört yüz kırk, bin dört yüz metre çim pistteki son startında Class dört bir koşuda bir boydan az farkla ikinci olan bir isim Glen Force, toplam sekiz atın start aldığı koşuda. Bu koşuda koşuyu kazanan Rodi'nin derecesi <clears throat> bir yirmi kırk sekiz az yumuşak zeminde bin dört yüz metre çim pistte. Ee, şunları kapatayım. Arkadaşlar bu büyük bir isim, büyük bir oranda tek olur. Ee, ancak burada bir isim daha yazmak isteyen arkadaş olursa e, Paul e, Mulvernan ile start alacak olan altı numaralı Parents Prayer'ı önerebilirim. Bu ayağın yabancı ganyan oranlarına bakalım. Glen Force bir seksenle öne çıkıyor. Secret Moment dört yetmiş beş ve Parents Prayer beş lira ganyanla takip eden diğer isimler.
Glamforce'u burada büyük bir ihtimalle tek yazabilirsiniz. Bu koşu beşinci ayağı, bu web sitesi beşinci ayağı hazırlığı dursun. Geldik beşinci ayağa. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte bir handikap koşu. Koşuda bir eküri olmak üzere on üç isim start alıyor. Bu beşinci ayakta sizlere önereceğim ilk isim arkadaşlar Royal Big Night'la ikili olan Bavard Duchess. Koşu performansına bakalım. E, bu safkanın çim pistte birinciliği yok. Sadece geçen seneki son iki koşusunu Kempton Park'ta ve Chesterfield Hipodromu'nda, Chelmsford galiba. E, geçen seneki son iki startını bin dört yüz ve bin altı yüz metre sentetik pistteki her iki startını kazanmış. Bu sene üç kere start almış. Son koşusunda e, jokeyini düşürmüş sanırım. E, ondan önceki iki startında e, dört Haziran'da ve on Haziran'da start almış. Newcastle ve e, Wolverhampton hipodromlarında start almış. Her ikisinde de çok ufak fark, az, az farklarla yarım boy ve e, boyun farkıyla ikinci olan bir isim. İlk önereceğim safkan Bavard Dejas. Royal Big Night'la ekürü olan bir isim Bavard Dejas. Bavard Dejas'dan sonra ikinci önereceğim safkan Spirit of the North geliyor. Ee, onun da koşu performansına baktığımızda e, yirmi üç Haziran'da e, son startında Beverly Hipodromu'nda bin beş yüz metre çim pistte son startında güzel bir ikincilik elde ediyor. dokuz safkanın katıldığı bir yarışta yaklaşık iki boy farkla ikinci olan bir isim Spirit of the North. Spirit of the North'tan sonra John Jasper geliyor arkadaşlar. John Jasper on bir numaralı John Jasper, Daniel Tuthof'la start alacak olan bir isim. Ve burada son olarak da bir numaralı Moxie Mares e, yer vermek istediğim son safkan günün beşinci ayağında. E, onun da koşu performansına bakalım.
Moximares'te bir numaralı Moximares on üç Haziran'da Leicester Hipodromu'nda bin altı yüz elli metre çim pistteki son startında yedi safkanın katıldığı son startında ikinci olan bir isim, yaklaşık iki boy farklı ikinci olmuş Moximares. Beşinci ayakta yer vermek istediğim son safkan. Beşinci ayağın yurt dışı ganyan oranlarına bakalım. Spirit of the North beş lira ganyanla önde. Beverages altı lira ganyanla önde. Daha sonra aynı yani beş, Spirit of North beş, Beverages altı lira ganyanla ilk iki sırayı paylaşıyor. Sonra John Jasper altı buçuk, Müstakbal dokuz diye bu sırayla gidiyor. Moximares'i sürpriz olarak değerlendirebilirsiniz on dokuz lira ganyanıyla. Geldik günün son ayağına. Bu son ayağı hazırlaya dursun. Son ayakta da arkadaşlar dört yukarı İngilizlere mahsus iki bin altı yüz yirmi metre bir handikap koşu. yedi isim start alıyor. Burada ilk öne çıkan isim yedi numaralı Donna Cheese Girl. Koşu performansına bakacak olduğunuzda bir Haziran'da Musselburgh Hipodromu'nda üç bin iki yüz yirmi metre çim pistteki son startında dokuz safkanın katıldığı son startında üçüncü olan bir isim ve Rowan Scott'la start alacak olan Donna Cheese Girl yedi numaralı sizlere altılı ganyanın son ayağında önereceğim ilk isim. Daha sonra altı numaralı Three Castles geliyor. Joe Fanning'le start alacak olan isim. O da uzun bir aradan sonra start alıyor. Ancak hazır olduğunu düşündüğüm bir isim. E, kuponlarınızda yer vermeniz gerekir diye düşünüyorum. Bir sonraki e, altılı ganyanda üçüncü olarak önereceğim, altıncı ayakta üçüncü olarak önereceğim isim Alexander the Great. E, Türkçesi Büyük İskender. E, o da zaten e, A G F'de Donatus Girl'le aynı oranı paylaşıyor. yüzde yirmi beş an itibariyle. E, burada arkadaşlar son olarak da e, iki numaralı Champagne Terry var. Kuponlarınızda yer vermeniz gerektiğini düşündüğüm bir isim. Ben Curtis'le start alacak olan Champagne Terry e, altıncı ayakta son önereceğim isim. E, bu ayağın yabancı ganyan oranlarına bakalım.
Evet, altılı ganyanın son ayağı. E, Donna Cheese Girl dört buçuk lira ganyanla, Champagne Terry üç yetmiş beş, Alexander the Great dört buçuk, Donna Cheese. Sıralama şu şekilde arkadaşlar. Champagne Terry ilk sıralamada iki numaralı üç yetmiş beş, Alexander the Great dört buçuk, Donna Cheese Girl dört buçuk lira ganyanla gidiyor. Sonra Three Castles geliyor. Benim önerdiğim isimlerden bir tanesi daha. Diğerleri de Globetrotter, Country Fair ve Unfair Queen'de gördüğünüz oranlara sahip. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce yetiştirebilirsem bugün İngiltere'deki Bath Hipodromu'ydu sanırım. Onunla ilgili de yorumlar kısmında bir altılı ganyan şablonu vereceğim arkadaşlar. E, altılı ganyan şablonu şu şekilde arkadaşlar. İlk ayak Prompting Right Action Eric Bloch. İkinci ayak e, Cuban Affair ve Stars in the Night. Üçüncü ayak e, Be Proud Spring Bloom ve Abate. E, dördüncü ayakta Glen Force tek yazabilirsiniz diye söylemiştim. E, rakip alternatif arayanlar için altı numaralı Parents Prayer'ı söylemiştik. E, Accuracy ile start alacak olan e, Bavard Edges var. üç numarayla ekürü olan sekiz numara. E, daha sonra Speed of the North geliyor. Bir sonraki isim John Jasper ve son olarak da e, sürpriz olarak değerlendirdiğim Moxie Mares e, var. Son ayakta az önce söylediğimiz gibi Donatus Girl, Three Castles, Alexander the Great ve Champagne Terry yer alıyor son ayakta. Dördüncü ayağı tek yazmanız durumunda bu kupon on dört lira kırk kuruş arkadaşlar. Eğer bütçeniz doğrultusunda ve çalışmalarınızla ilave edeceğiniz, çıkaracağınız atlar olabilir. Hepinize bol şanslar, mutlu bir salı günü diliyorum. İyi günler. Tek şeyi de söyleyeyim. E, Bath Hipodromu'nun şablonunu da yorumlar kısmında vereceğim. İsteyen arkadaşlar oradan takip edebilir. Hepinize iyi günler.